Değil mi abla?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın bu kadar çiğ köfteyi
İzin falan filan bir şey almamız gerekiyor mu acaba?
yiyeceğim. Ya yiyeceğim arkadaşlar. Acı challenge yapıyoruz.
Şimdi 65
Acı challenge. Ama arkadaşlar acı challenge'ı da ağzım yanmaz.
geçti ya.
Biraz yedim. Acıydı. Evet.
Sonradan baş...
Acıydı. İsterseniz çiğ köftemizi yemeye başlayalım.
İnşallah inşallah ya. Şimdi Özcan da öyle deyince ben dedim hani bir şey izin alman lazım dedim sonuçta.
Piu. Evet arkadaşlar, çok saçma bir şeyler yaptım. Bir
Köye gitmek için 8 alacak. Köyden gelememek için mi abla?
daha arkadaşlar annem soğan kattı. Yani çok kötü. Çok kötü bir acı. Arkadaşlar şimdi canın çekmesin.
Abla sen bakamayacaksın galiba büyük anama falan.
Bu videoyu
Sen gönder onu bize.
açken lütfen bakmayın. Tabii bunu pek canınız istemez çünkü acı.
Gönder büyük anam, yapamayacaksınız siz. Bakamayacaksınız galiba büyük anama. Senin telefonu hiç çekmiyor Allah'ıma. Hep dondun Allah.
Arkadaşlar içeriden sesler geliyorsa
Evet biliyorum gördün mü?
biriyle konuşuyordu babam. Haberiniz olsun. Yani özür dilerim.
Abla o kadar çok mu ağrıyor?
Üçüncü yedim herhalde.
Şimdi yine donuksun abla. <laughs> Sesin gelip gidiyor.
Şu an arkadaşlar çok kötüyüm. Arkadaşlar şimdi video yayındadır umarım. Ben çünkü atana kadar o video yayında olur. Eğer böyle yaparsa demek ki ağzım yanmış demektir.
Şimdi aynı gibi gitti senin abla.
Tamam arkadaşlar, çiğ köfte varken bari ben bu challenge'ı da yapayım dedim. Ne güzel.
He hiç çekmiyor hem de abla. Dondu kaldın sen orada.
Ya bir daha çiğ köfte challenge istiyorsanız 9000 like atarsanız bir dahakine böyle tam bu kadar falan bir çiğ köfte yapacağım.
He. Ya bana da öyle dedi. Biz de konuştuk Özcan'la işte.
Yani yiyeceğim daha doğrusu.
Ayın dedi abi dedi dördünde dedi. Metin amcam da aramış daha erken gidebilir misin diye.
8 milyar, ay 9 milyar like. 9 milyar.
İstanbul'a ya almayayım. Gerek yok ki demiş amca demiş hani ayın dördünde demiş alırım ben demiş büyük anneye.
Yani 9 milyar like.
Halbuki büyük anam köye gidip de tarla mı koşturacak ne yapacak bilemedim ki o kadar acelesi.
Yani tüm videolarıma eğer abone olursanız, birkaç kişi daha gelirse abone olursa her şey burada videoyu paylaşmayı unutmayın.
Demek çok sık amcamı da. Evet evet. Ondan dolayı demiş olabilir.
Ha, aynen öyle. Torun torbası da orada. Torun torbası da orada geliyor yanına belki.
Evet arkadaşlar. Yorumlara gülücük işareti yaparsanız, bu arada bitiyor arkadaşlar.
Niye?
Yorumlarınıza like atacağım.
Gitsin torun torbası yani alacak.
Ya da gülün, boş verin. Aşağıya yorum atmayın, siz gülün.
Ben sanmıyorum onun ben gibi torun olacağını.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi onu yaptıktan sonra
He? Giriş çıkış sıkıntı oluyormuş abla. Ben de Özcan'a dedim hani giriş çıkışta dedim problem yaşarsın dedim.
evet arkadaşlar.
Adam yemek söylüyorsun.
Herhalde akşam ve ağzım yine.
68 kilo annem ya girip çıkarken sıkıntı olur.
Arkadaşlar like ve o da acı değil ama işte ağzım yanıyor.
Buradan da çıkarken sıkıntı. Tabii tabii. O yüzden problem çıkartırlar onlar.
Like ve unutmayın. Görüşürüz. Like.
Yasak artık girmeyecek galiba.
Gülmeyi unutmayın.